Öyle mi? Alır mısınız?
Başkanımız burada.
CHP'li değil miyiz? Hadi arkadaşlar.
Buyurun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Pazarlar daha bereketli oluyor değil mi alışveriş? Daha ucuz oluyor herhalde.
CHP alanında çalıştığımız için İçerenköy biraz daha şey yapması lazım. Çevre düzenlemesi lazım.
Yapmak.
Ziraat Bankası üstündeyiz biz hemen.
İnşallah hayırlı olur. Hayırlı olur.
İnşallah. Teşekkür.
Bir pazar.
Evet, hangisi bereketliyse, hangisi hayırlıysa olsun diyorsun. Hayırlı olsun.
İyi çalışmalar.
Hadi kolay gelsin, sağ ol. Şöyle el yazısıyla içten bir seslenişimiz vardı orada ama.
Şurada bizim adreslerimiz var.
Buradan görebiliriz. Atacaksın oyunu. İnşallah. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Aslında şu
Teşekkür Sefa Başkanımız.
Bacağım ağrıyor da Nafız buraya bir oturak koysalar iyi olurdu.
pazarlara şöyle bir yürüyen bant yapsalar, vatandaş yorulmasa.
Yok, o kadar da değil. O kadar da olmaz da.
<laughs>
Bacağım ağrıdığı için oturdum buraya.
O zaman banklar yapacağız. Oturma yerleri yapacağız.
İnşallah.
Çay içilen, dinlenilen yerler yapacağız.
Halk Partisi başa gelsin, bir şey olmasa da olur, sorun değil.
Çok teşekkür ederim.
Ya olsun ya. Hem gelsin hem yapsın ya. Olur mu öyle
İnşallah.
Ha o başka.
şey?
Gelince olur, olmasa da olur, gelsin.
Tabii. Evet bakın biraz fazla kilo alıyoruz. Yenge hanımın yemekleri güzel herhalde. Ha? Oğlunuz. Ha? Zayıflatırsak olur mu diyorsunuz? Nereliyiz? Niğde'lisin. Oo, çok güzel. Kolay gelsin. Nasıl işler, bereketli mi? Allah bereket versin. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Ataşehir Belediye Başkan adayı adayım. Bir broşürümü vereyim. Ha, aldınız mı? Peki. Peki. Bakarsınız. Teşekkürler.
İyi çalışmalar aldık.
Sizce nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayı Sefa Sarısoy.
Kötü mü gidiyor?
İnşallah iyi gider.
İnşallah iyi gider diyor.
Yeter ya. Bir yere kadar.
Yeter mi?
Hayırlı işler dayı.
Kolay gelsin.
Senin tezgahın ne güzel böyle bak. En güzel tezgah senin.
Nasıl gidiyor? Var mı broşürümüz? Nasıl işler?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Şükür yani biraz durgunluk var.
Evet.
Bu şeyde bir maruzatımız var ya. Burada Mustafa Kemal Kayseri'de oturuyor da.
Evet.
Ruhsat yaptık, ruhsat yaptık. Ondan sonra Ataşehir Belediye geçti, ruhsatla durdu, ruhsat verilmedi gitti. Benim babanın bir ruhsatını da bu sefer İskambil yok.
İptal oldu. Kolay gelsin. Sağ olun. Amca nasılsın? Belediye. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sana da nasıl işler?
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Broşürümüzü de verelim. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı aday adayımız Sefa Sarısoy.
O zaman siz de
Beraber.
size atın.
Görüşleriniz olursa. Evet. Mektubumuzu aldınız mı? Mektubumuzu.
Çek canım çek.
Şöyle çekin bakalım.
Öz mözüz. Ha.
Öz CHP'li. En hakiki CHP'li diyor.
Evet, hem değil.
Evet. Nereliyiz amca? Nereliyiz? Malatyalı. Neresi? Arguvan mı?
Arguvan.
Oo, ne güzel.
Çıkar mı ki?
Başkanımızın memleketi.
İmar Müdürü Kayhan.
Öyle mi? Akraba.